Şimdi burada Sayın e, müfettiş arkadaşımıza herhalde A.
Sesini yükseltir misin?
Soracağım şey şu, e, özellikle sendika yetki davasıyla ilgili, prosedürüyle ilgili bu torba yasasında herhangi bir şey var mı? Şöyle ki, şimdi taşeronlar daha önce mesela Çapa Cerrahpaşa örneği her yıl ihale yapılıyordu. Şimdi firmalar değişebiliyordu ve çoğunlukla da değişiyor. Şimdi bir sendika taşeronda örgütlenirken bunun bir örgütlenme süreci var. iki ay, üç ay, beş ay vesaire. Sonra iş kolu tespiti var, iş yeri yetkisi var ve toplu sözleşmeyi sürdürme süresi var, prosedür. E zaten bu bir yılı, bir buçuk, iki yılı geçiyor.
Geçiyor evet.
Şimdi yetki aldınız bir iş yerinde, toplu sözleşme yapacaksınız. Ee, bakıyorsunuz ihaleyle başka bir firma geldi. O şirket adına almış olduğunuz yetki düşüyor. Tekrar yetkiye müracaat edeceksiniz. Tekrar bir yetki alıp toplu sözleşmeyi sürdürmek için. Şimdi birincisi bu e, sürelerin, e, ihale sürelerinin üç yıl olması e, kamu dışındakilerini kapsıyor mu? Ki kapsamıyor e, biliyoruz. E, bu durumda e, bununla ilgili bir düzenleme var mı? Yani sürekli her yıl ihaleler değişecek. Sendikalar burada e, yetki alıp toplu sözleşmeye yapmaya çalışacak ama bir türlü de birçok yerde yapamayacak gibi bir durum var.
Abi sana kaç kalacak?
Bununla ilgili bir e,
Şimdi Ekonomi Sosyal Konsey'deki konfederasyonu, onlarla ilgili düzenlememiz var. Bir de avukat hanım belirtmişti. E, toplu iş sözleşmesinden dolayı bir fark gelirse o farkı kamu karşılayacaklar. Bu dediğiniz konuyla ilgili e, doğrudan bir şey yok. Yasa zaten düzenlemelerini kamu ihale kanununda yaptığı için özel sektörü bunun belirlemesi mümkün değil. Bir altı bin üç yüz elli altıda şey vardı. E, yetki, eskiden farklı olarak, yani torba kanunla ilgili değil. Siz yetkiye başvurduktan sonra da iş kolum farklı diyordu işveren. Yani mesela en tipik örnek I B M sendika iş yetkiye başvurdu. Dedi ki ben büro iş kolu değilim. Yani ne iş kolu olabilir ki bilgisayar firması, değil mi? Şimdi bunun önüne geçti. Sonraki süreçte dedi buna. Yani bu, bu dönem etkili olmaz. Ama onun dışında bununla ilgili bir şey yok. Bu konuda sorun şu, Çalışma Bakanlığı daha e, olumlu davranabilirdi. Burada da e, Devmiş Sağlık İş'in yaşadığı sorun var.
Yani yerel mahkeme kararını vermesine rağmen bakanlık hala yetki vermiyor. Yetkide bunu şey yapmadı. Şimdi N A C E kodu denilen olay biliyorsunuz her iş yerinin kendine göre bir kodu var. Ne olduğu belli değil. Baktığımızda mesela sağlık kentlerimiz, sağlık işinin işçileri, Taksim İlk Yardım'da çalışan işçi Kayseri'de hurda deposunda görünüyor falan. Şimdi çeşitli yerlerde gösterilmiş. İş kolları farklı. İşte yine arkadaşlarımız belirtti. E-Devlet üzerinden ulaşamıyorsunuz. Yanlış iş yerine başvurdunuz, yanlış sendikaya başvurdunuz deniyor. Sorun e, bu N A C E kodu oldukça biz şey yapamayacağız. Ama benim kanaatim sendikalarla ilgili şöyle bir yan var. Şimdi bir maden iş yerinde müfettiş raporu vardı. İş yerlerinin peki o diğerlerinin e, faaliyet gösterenlerin muvazaalı olduğuna dair. Bu konuda onlarca yazı yazıldı. Müfettiş nasıl bunu söylerden tutun da e, ayrı yazı yazılan şey e, ayrı iş koludur, ayrı iş yeri diye değerlendirilmelidir. Şimdi kanuna bu geldi. Şu an bir iş yerine bakıyorsunuz otuz tane işveren var. otuzu da ayrı iş kolunda.
Hocam pardon.
Bura kilitlendi bence.
E, he, şu, şunu söyleyeceğim.
Tek yol devrilmiyor.
Mesela yetki almada problem yok. İş kolunda da yok. İş kolu tespitinde genel hizmetler iş kolu diye veriyor yedi yüz elli işçiye. Yetkiyi alıyoruz. Yani burada şey problemi yok. E, iş kolu tespitinde problem yok. Verdi. E, şimdi
Süreyle ilgili.
Süreyle ilgili. Heh, tamam.
he, yetki aldık orada. Yetkili sendikayız. T İ S sürecine başlıyorsunuz. Fakat ihale yapılıyor. Başka bir firma geliyor.
İş bitiyor.
Şimdi siz yetkiyi aldığınız falan A firması e,
İhale dönemi bitince başka bir
Falanca tarih.
İstanbul Üniversitesi için almışsınız iş yeri. Fakat firmanın adresi Bayrampaşa'da. Yani o şirkete aldınız bu yetkiyi, o şirket adına aldınız. Fakat e, ihalede değişti. E, Kartal'daki B firması geldi. Aynı iş yerinde e, ihaleyi aldı. Şimdi burada top, yetki düşüyor. Yani toplu sözleşme yapamıyorsunuz.
Onunla ilgili tek olumlu o üç yıl gibi görünüyor ama orada da düzenlemede bir hüküm var. Diyor ki ilgili yöneticinin izniyle, onayıyla, tam maddeyi şu an bulamadım, e, süre kısaltılabilir de diyor.
e, şöyle bir şey e, yenilik getirildi torba kanunu. Artık ihale sözleşmeleri üç yıllık yapılacak.
Heh, üst yönetici onayıyla bu süre kısaltılabilir de diyor.
Hı
Yani eğer sendikal falan bir risk varsa bunu daha şey yapabiliyor.
hı.
Bunun bir çözümü yok çünkü toplu iş sözleşmesi Şahsi bir şey aynı zamanda.
Yani.
Yani işverenin şahsıyla da ilgili bir şey ya. Siz iş yeri devri olsa bile işveren değiştiğinde sıkıntı yaşıyorsunuz ve ihale de bitince zaten.
Şöyle bir çalıştırıyoruz mesela.
Orada da demin belirttik, ikiye ayırıyoruz.
Bizim aynı tam
İhale bitiminde bir iş yeri devri şeklinde oluyor. Bir de işin tümden tasfiyesi şeklinde oluyor.
yeşil orada bir başlıyoruz.
Genelde bu sıkıntı yaşayan iş yerlerinde buna dönüşüldü artık.
Bizim düşmedi ama yeni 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 istiyor.
İş yeri tümüyle tasfiye ediliyor. Kıdem veriliyor, bilmem ne veriliyor.
Ama sen
Sıfırlanmış oluyor.
Evet arkadaşlar şimdi.